Evet, o çok fazla eleştirilen Molotov'u nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Aslında bir short execute nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Burada takım arkadaşlarınızla birlikte birinci smoke bu. Atabileceğiniz. İkinci smoke burada yonca gibi bir şey var. Onun sağ üstteki double jump throw. Tamam mı? Smoke'ları attıktan sonra örnek veriyorum siz buradasınız. Hazırladınız. Smoke'ları attılar. Geldiniz. Hiç görmenize gerek yok. Molotov'u attınız. Bir arkadaşınız da geldi. Molotov'u attı. Burada böyle bir görüntü oluyor. Buradan hiçbir şekilde sizi göremiyor AWP'de. Buraya kadar rahatça geçebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu smoke'un içinden böyle bir flash spam yaparsa arkadaşınız buradaki AWP'nin hiçbir etkisi kalmayacak. Tekrardan smoke'ları göstereyim. Gördüğünüz gibi smoke üstte patlıyor. Şu an hiçbir şekilde sizi göremezler. Siz bunun arkasından rahat bir şekilde yürüyebilirsiniz. Yürüyebilirsiniz. Buraya yürüyebilirsiniz.